Keban'ın en küçük nurcusu ile Muş'un en küçük nurcusunun Risale-i Nur okumalarını izliyoruz şimdi. Evet buyur. Keban nurcusu.
Bismillahirrahmanirrahim değil, Zülküf.
Bismillahirrahmanirrahim. Birinci reşhası.
Kapatmayın orayı.
Rabbinizi bize tarif eden üç büyük külli müarrif var. Birincisi, şu kitabı kainattır ki bir nebze şehadetini 13 lema ile Arabi Nur Risalesinden 13. Dersten işittik. Birisi, şu kitabı Kebir'in ayeti kübrası olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'dır. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhanı natiki olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz. Evet, o bürhanın şahsı manevisine bak. Sathı arz bir meclis, Mekke bir mihrap, Medine bir minber. O bürhanı bahir olan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyit, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri.
Tamam. Şimdi sen buradan devam et. Erman. Heh.
Bütün enbiya hayatta kökleri bütün evliya taraftar semareleri bir şecer-i nuraniyedir ki her bir davası mucizatlarına İslam'a isnat eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o la ilahe illallah der, dava eder, bütün sağ ve sol yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek icma ile manen sadakate ve bilhak nateke derler. Hangi vahmin haddi var ki böyle hesapsız imzalar teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın. İkinci reşha, o nurani bürhan-ı tevhid nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi kütüb-i semaviyenin haşiye Hüseyin-i Cisri Risale-i Hamdiyesinde 114 işareti haki kitaplarından çıkartmıştır. Tariften sonra bu kadar bulunsa elbette daha evvel çok tashirat varmış.